Merhaba sevgili L G S öğrencileri. Yeni nesil soru çözümü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde veri analizi ile alakalı sorular çözeceğiz sizlerle. Hazırsanız eğer dersimize yavaş yavaş giriş yapabiliriz. Evet, giriyorum derse. Birinci sorumuzda arkadaşlar sütun grafiği mevcuttur. Bakalım bu sütun grafiğinde bize neler sormuşlar. Birinci ve ikinci soruları aşağıdaki, aşağıda verilen grafiğe göre cevaplayınız. Mağazada bir Ekim'den önceki ve dört Ekim'den sonraki günlerde de satış yapmıştır. Yani hafif önemli bir bilgi. Grafik bir kıyafet mağazasında bir dört Ekim tarihleri arası alışveriş yapan kişi sayısı. Erkekler bakın içi dolu olan kutu, kadınlar içi boş olan. Arkadaşlar burada mesela bir Ekim'de yüz altmış erkek, yüz yirmi kadın e, şey yapmış, satış alışveriş yapmış daha doğrusu. iki Ekim'de yüz seksen erkek, yüz seksen kadın. E, üç Ekim'de iki yüz erkek, e, kaç kadın? yüz kadın. E, dört Ekim'de e, kaç olur? yüz altmış erkek, iki yüz kadın. Arkadaşlar bakın aslında genelde erkekler daha çok yapmış. Mesela bir Ekim'de, üç Ekim'de. Ama normalde bunun gerçek hayatta tam tersi olması gerekiyor. Evet, sorularımıza bakalım. Grafikte verilenlere göre aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı bulunamaz? dört gün sürecin, süresince kaç kişi alışveriş yapmıştır? Arkadaşlar bunu bulabiliriz. Hepsini toplarız, buluruz. En çok hangi gün alışveriş yapılmıştır? Bunu da buluruz. Hepsini böyle tek tek toplarız. bir, iki, üç, dört Ekim'de hangi gün en çok yapılmıştır? Onu da bulabiliriz. Kıyafet mağazasının dört günlük karı ne kadardır? Arkadaşlar karı bul- bulabilmemiz için alış fiyatı, satış fiyatını bilmemiz gerekiyor. Bu grafikte böyle bir bilgi verilmemiş. O yüzden karı bulamayız. Mesela D'ye bakalım. dört gün süresince kadınlar mı erkekler mi daha fazla alışveriş yapmıştır? Bunu da bulabiliriz. O yüzden cevabımız C seçeneği. Her bir kadın müşteri bir erkek müşteriye göre yüz T L daha fazla ödeme yapmıştır. Evet arkadaşlar bakın günlük hayatta bu doğru olabilir. Hatta sadece yüz değil. Evet, buna göre mağaza kaç gün, e, kaç gün kadın müşterilerden kesinlikle daha fazla gelir elde etmiştir. Bakın her bir kadın müşteri her bir erkeğe göre. Yani şöyle düşünün. Bakın bunun eşit olabilmesi için e, erkeklerin yüz kişi daha fazla olması gerekiyor. Mesela erkekler doksan dokuz kişi kızlardan daha fazla ise bile yine kadınlar yüz T L'lik alış, e, her bir kadın yüz T L'lik alışveriş, yüz T L'lik daha fazla ödeme yaptığı için yine kadınlardan daha fazla kar elde edilir. Yani daha çok e, ödeme alınır daha doğrusu. Şimdi bakalım. Aradaki fark yüzden azsa kadınlardan daha fazla e, ödeme alır, alınır. yüzden fazlaysa, yüz ve yüzden fazlaysa kadınlardan ya eşit erkeklerle ya da e, daha az ödeme alınır. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Erkekler yüz altmış, kadınlar yüz yirmi. Arkadaşlar aradaki fark kırk.
Kadınlar kırk kişi daha az ama her biri yüz T L daha fazla ödeme yaptığı için yine erkeklerden daha fazla ödeme alınır. O zaman bir Ekim'i alıyorum. iki Ekim'de eşit. Bakın kadın ve erkek sayısı. O yüzden kesinlikle iki Ekim'de kadınlardan daha fazla ödeme alınmıştır. üç Ekim'de arkadaşlar bakın erkekler yüz, iki yüz, kadınlar yüz. Arkadaşlar aradaki fark yüz ve her biri yüz T L fazla ödeme yaptığı için burada eşit ödeme alınır. Hem erkekten hem kadından, o zaman üç Ekim'e alamayız. Şimdi buraya bakıyorum. Erkekler yüz altmış, kadınlar iki yüz. Zaten kadınların hem sayısı daha fazla hem her biri yüz T L daha fazla ödüyor. dört Ekim'i de alırız. Kaç gün arkadaşlar? üç gün daha fazla gelir elde edilir kadınlarda. Evet, devam ediyorum. Yandaki kareli zeminde verilen daire grafiği Dilara'nın bir günde yaptığı etkinlikleri göstermektedir. Dilara'nın gün içinde yaptığı faaliyetlerin saati aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kareli zemin diyor. Yani buradaki e, şeye göre bakacağız. Burası arkadaşlar bakın doksan derece olur. Şurada bakın köşeden köşeye gidiyor. Şöyle çapraz gidiyor. Bu da ters yönde çapraz gidiyor. O yüzden burası da doksan derece olur. Arkadaşlar bakın burası şöyle tam dikey. Burası da e, mesela şuradan gitseydi doksan derecelik açı olurdu. Bu da tam ortasından gittiği için ders çalışma süresi kaç derecelik açıyı oluşturur? kırk beş. kırk beş derecelik açıyı oluşturur. Arkadaşlar buraya da hepsini toplarsanız ya da kareli zemine bakarsanız yüz otuz beş derecelik açı kalır. Şimdi bunları arkadaşlar sadeleştirip mesela uykuya ne kadar gelir, okula ne kadar, ders çalışmaya, dinlenme ve yemeğe ne kadar gelir onu bulacağız ve şıkkımızı yapıştıracağız. Şimdi bakın dikkat ederseniz hepsi kırk beşin katı. Bakın doksan var, kırk beş var, yüz otuz beş var. Hepsini kırk beşe bölebilirim. doksan bakın dinlenme yemek doksan bölü kırk beş burası iki olabilir. Ee, ders çalışma kırk beş bölü kırk beş bir olabilir. Arkadaşlar okul iki olabilir. Bakın birim olarak düşünüyoruz bunları. Uyku da yüz otuz beş bölü kırk beşten üç olabilir. Şimdi sırayla bakıyorum. Bakın uyku üçün katları olabilir. O zaman bakın dokuz, dokuz. B ve C seçenekleri gitti. Okul. Okul arkadaşlar ikinin katları olabilir. altı, altı. Devam ediyoruz. Şimdi ders çalışma. Ders çalışma birin katları olabilir. O yüzden hepsi olur. Ama şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, okul altı iken mesela okulun altı olması için bunu üç ile çarpmamız gerekiyor değil mi? E, ikiyi üç ile çarpmamız gerekiyor altı olması için. Bunu da çarpı üç yaparsak arkadaşlar buranın üç olması gerekiyor. Yani şurada okul altı iken ders çalışmanın da altı olması mümkün değil. Çünkü bakın burası iki katı oluyor. Çünkü ders çalışma bir iken okul iki. E, ders çalışma üç iken e, ders çalışma üç iken okul altı olabilir. Ama ders okul altı iken ders çalışmada altı olamaz. Bu olmuyor o zaman. Dinlenme ve yemek altı olabilir. Çünkü ikinin katları. Evet arkadaşlar cevabımız ne oluyor? A seçeneği. Evet devam ediyorum.
Cumhuriyet Ortaokulu sekiz A sınıfı birinci dönem başarı durumu. İkinci dönem sonu ortalamasına göre takdir belgesi alan öğrenci sayısı yüzde yirmi artmış, teşekkür belgesi alan öğrenci sayısı yüzde kırk azalmıştır. Cumhuriyet Ortaokulu sekiz A sınıf öğren-, sınıfı öğrencilerinin ikinci dönem başarı durumu daire grafiği ile gösterildiğinde ortalaması yetmişten düşük olan öğrencileri gösteren daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derece olur? Arkadaşlar burada hiçbir belge almayan öğrencileri soruyor. Ee, bunların merkez açısının ölçüsünü soruyor bize. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın burası doksan, burası otuz ise buraya kaç kalır? doksan artı otuz, yüz yirmi. Ee, evet yüz yirmi oluyor. üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkarsak buraya iki yüz kırk kalır. Şimdi teşekkürlerde ne olmuştu? Bakın yüzde kırk azalmıştı. O zaman yüzde kırk azaltmak demek bir sayının yüzde altmışını almak demek. iki yüz kırkın yüzde altmışını alalım. altmış bölü yüz. Şunlar gitti. yirmi dört çarpı altı arkadaşlar. yirmi dört çarpı altı, yirmi çarpı altı, yüz yirmi dört kere altı, yirmi dört, yüz yirmi altı, yirmi dört, yüz yirmi artı yirmi dört, yüz kırk dört olur. Şimdi bunun açısı kaça düştü? yüz kırk dörde düştü. Bunlar teşekkür belgesi. Şimdi takdir, zaten T B yazarsam takdir de olur. Şöyle yazalım. Ee, teşekkür yazalım. Bunlar teşekkür. Teşekkür. Bir de takdire bakalım. Takdir ne olmuştu? Ee, takdir arkadaşlar şurada yüzde yirmi artmıştı. Yani yüzde yüz yirmisini alacağız. Takdir otuz dereceydi. otuzun yüzde yüz yirmisini alacağım. Bölü yüz. Böldüm. Şöyle on iki çarpı üç otuz altı oluyor. Arkadaşlar şimdi bakın. E, teşekkür. Teşekkür diyorum. Teşekkür e, belgesi alanlar yüz kırk dört oldu. Takdir belgesi alanlar otuz altı oldu. Şimdi bunları toplayalım. üç yüz altmıştan çıkaralım. Geriye kalan yetmişten düşük olanları bulmuş oluruz. yüz kırk dört artı otuz altı arkadaşlar yüz seksen yapar. üç yüz altmıştan işlem yapmaya pek gerek yok. yüz seksen çıkarırsak arkadaşlar yüz seksen derecelik açı kalır. Çok fazla. Bakın yetmişten düşük ortalama ve okulun yarısı, daha doğrusu sekiz A sınıfının yarısı olarak düşünün. Evet, devam ediyorum. Yıllara göre Arı Üniversitesi'nden mezun olan öğrenci sayısı. Mezun olanlar arkadaşlar. Bakın mezun olan şurada, yıllar şurada. Üniversiteye kayıt olan her öğrenci normal öğrenim süresinde mezun olduğuna göre iki bin on üç yılında kaç öğrenci üniversiteye kayıt yaptırmıştır? Şimdi arkadaşlar bakın iki bin on üç yılında kayıt yaptıranları bulabilmek için senesine göre mezun olan yeri bulmamız gerekiyor. Bak mesela iki bin on üç şurası. Doğru mu?
Yüksek lisans kaç yıl? iki yıl. O zaman arkadaşlar bir iki iki bin on beşte mezun olurlar. Şurada iki bin on üçte kayıt olanların mezun olduğu sene. Yani bakın yüksek lisanstan e, kaç öğrenci? bin iki yüz. Bak karşısı bin iki yüz. Şimdi lisansa bakıyorum dört yıl. iki bin on üçte kaydolmuşsa iki bin on yedide mezun olur. Arkadaşlar kayıt olanlar dört bin iki yüz. Ön lisansa bakıyorum iki yıl. iki bin on üçte kaydolmuşsa iki bin on beşte mezun olur arkadaşlar. Şuraya bakıyorum üç bin, üç bin. Şunları toplayınca iki bin on üçte kayıt olanları bulmuş oluyorum. Evet. E, sıfır, sıfır, dört, beş, sekiz. Arkadaşlar sekiz bin dört yüz kişi, öğrenci daha doğrusu iki bin on üç yılında Arı Üniversitesi'ne kayıt olmuştur. Devam ediyorum. Şurada bir daire grafiği var yine. bir, iki, üç yazıyor. otuz, doksan, yüz yirmi. Arkadaşlar buraya direkt yazalım. iki yüz kırk kalıyor. Bir fabrika günde üç vardiya şeklinde çalışmaktadır. Bir gün içerisinde vardiyalarda üretilen malların oranları yandaki grafikte gösterilmiştir. Birinci vardiyada üretilen ürünlerin yüzde ellisi, ikinci ve üçüncü vardiyada üretilen ürünlerin yüzde yirmisi yurt dışına, diğerleri yurt içine satılmaktadır. Buna göre fabrikanın tüm üretiminden yurt dışına ve yurt içine sattığı ürünlerin oranını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ne yapacağız? Yurt dışı ve yurt içi. Arkadaşlar şöyle yapabilirim. Toplam yurt dışına ne kadar satılmış? Onu bulursam yüzde olarak oranını bulabilirim. Çünkü toplamını bulursam üç yüz altmış ile karşılaştıracağım. Şimdi ya bakalım bak birinci vardiyada yüzde elli satılmış. iki yüz kırkın yüzde ellisini bulalım. Bölü yüz. bir, iki tane sıfır sildim, burasını sildim. beş çarpı yirmi dört arkadaşlar kaç yapıyor? yüz artı yirmi, yüz yirmi yapıyor. Yani gerçi iki yüz kırkın yüzde ellisi zaten direkt yüz yirmi yapar da. Neyse e, yüz yirmi e, şeyden satılıyor. Birinci vardiyada üretilen ürünlerden. iki ve üçten yüzde yirmisi yurt dışına gidiyor. Bakın bu yurt dışı ama. E, iki ve üçten ikiye hesaplayalım. doksanın yüzde yirmisini bulalım. doksanın yirmi bölü yüzünü alalım. bir, iki, bir, iki, on sekiz. Arkadaşlar bu da ikinci vardiyadan on sekiz. Üçüncü vardiyadan da otuzun yüzde yirmisini arkadaşlar. yüz, üç kere iki kalacak geriye. Buradan da altı. Bakın bunlar toplam yurt dışına satılan ürünler. Bakın yüz yirmi artı on sekiz yüz otuz sekiz. altı daha eklersek yüz kırk dört. Bakın yüz kırk dört ürün arkadaşlar yurt dışına gitmiş. Yurt dışı.
Şimdi ne yapacağız? Bakın toplam ürün sayısı kaçtı? üç yüz altmış değil mi? üç yüz altmışta yüz kırk dört tane satılırsa yüzde kaç olur bunun oranı? Şöyle bir doğru orantı kuracağız. Çapraz çarpıyorum arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz kırk dört çarpı yüz. Bakın şurada sıfırları sildim. Arkadaşlar burada kaça sadeleştirdim? on ikiye böldüm on iki. on ikiye böldüm üç. Arkadaşlar yine üçe böldüm dört. üçe böldüm bir. Bakın burada geriye x kaldı. X ve dört çarpı on kaldı burada. kırk. Şimdi biz neyi bulduk? Bakın yüzde olarak yurt dışına satılan ürünleri bulduk. Yani yurt dışına yüzde kırk oluyor. Yurt dışı yüzde kırk. Yurt içine yüzde kaç kalır arkadaşlar? Yüzde altmış kalır tabii ki. E şimdi şıklarda bunu arayın, bulalım bakalım. A değil. Yurt dışı hangisiydi? Mavi olan yurt dışı, turuncu olan yurt içi. Evet arkadaşlar cevabımız neymiş? B seçeneği. Evet arkadaşlar dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım yararlı bir ders olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.